Senin de buzdolabının kapı lastiğinde açıklık varsa buzdolabın sürekli içinden soğuk hava eksiltir. Sürekli içinden soğuk hava eksilten buzdolabı otomatiğe çok geç geçer. Otomatiğe geç geçen buzdolabı uzun süre çalışır. Uzun süre çalışan buzdolabı çok elektrik yakar. Çalıştır saç kurutma makinesini, kurtul bu dertten. Al eline tornavidayı. Ufak ufak dokunuşlar yap ki kapı lastiği açılıp yerine otursun. Gece yatmadan önce yap bu işi. Son olarak iki tane koli bandı yapıştır. Düzelmezse buzdolabın yoruma yaz, yeni çözümler gelsin. YouTube hesabımı yukarıya bıraktım. Takip et, beğen, yorum yap, yeni çözüm videoları gelsin. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.